Kulp Hükümet Konağı'nın yıkımına başlandı. Kulp ilçesinde elli sekiz yıldır hizmet veren Hükümet Konağı'nda iş makinalarıyla yıkım çalışmaları başladı. Aynı yerde inşa edilecek modern bina, Kulp'lu vatandaşlara hizmet verecek. bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz altmış beş yıllarından beri hizmet veren ve bünyesinde birçok kamu birimini bulunduran Hükümet Konağı, deprem yönetmeliğine uygun olmaması ve fiziki yapısının yetersiz kalması nedeniyle yıkım kararı çıkmıştı. Kulp Kaymakamlığı, Kaymakamlığa bağlı Kulp Mal Müdürlüğü, Kulp Milli Emlak Müdürlüğü, Kulp İlçe Nüfus Müdürlüğü, Kulp İlçe Müftülüğü, Kulp Tapu Müdürlüğü, Kulp Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı, Kulp İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Kulp İlçe Adliyesi'ne ev sahipliği yapan Hükümet Konağı'nın yerine yenisi yapılacak. Yıkım kararının alınmasının ardından, binada bulunan kurumlar geçici süreliğine belirlenen başka yerlere aktarılırken, boşaltılan binada bugün ilk kepçe vuruldu. Yıkım çalışmalarının tamamlanmasından sonra yeni hükümet konağı, aynı bölgede tekrar inşa edilecek, Kulplu vatandaşlar ise modern bir hükümet konağına kavuşacak. Yeni hizmet binasının en kısa sürede tamamlanması bekleniyor.